Herkese selamlar arkadaşlar, ben Zekihan. Bugün sizlerle az mermili tabanca modunu oynuyoruz. Evet. İlk videomuz arkadaşlar bu arada bu arada bu hesabımız kuzenimle benim hesabımız. Bu YouTube kanalına hep videolar atacağız yani. İkimizin YouTube kanalı bu. Bu arada böyle daha çok Zula videoları istiyorsanız like atın. yedi like gelirse ilk videoya, hatta on like gelirse ikinci videomuzda hmm, ne yapalım, Valorant oynayacağız. Efsane bir video olacak bu arada. Bir sesi kapatalım. Şimdi geldik. Mikrofonda bir sorun vardı. Çok kötü sesler çıkıyordu. O kısmı ayarladık, geldik. <clears throat> Evet. İnşallah bugün başlayacak dedik ve başladı. Yeni modları nasıl beğendiniz? Güzel mi, kötü mü? Renk kapmacada oynayacağız bundan sonra. Renk kapmaca onun adını tam bilmiyorum. Bugün efsane bir video yapacağız. Efsane. Evet. Oo, beğendim. Daha deminki sesler için çok üzgünüm. Hadi devam ki. Aa, bu biz artı altı olarak geldi. Direkt efsane bir şey ya bu. Bizim kendi artı altı bu arada her şeyimiz. Bu hesabı çekiliş yapacağım eğer bu video elli like gelirse. Takipçimiz iki olabilir ama like'ımız elli olursa. Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Pingi var adamın. Bizim de olabilir bir ihtimal. Bizim ama olması yüzde elli bile değil. Bu öldü. Sen de ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün? Bir kill cepte desem güzel olur. Abi öldük ya. Onun adamınki de artı altıymış. İyi. Hadi geç geç geç. Al bunu, al bunu. Allah. Altı mermi yapalım ki. Şuradan da aldık bir killimizi. Hello. Allah Allah.
Öldük. Buradan üç kişi aldık. dört kilimiz var. dörde iki oynuyoruz. Bence kötü ya. Lan. Beni niye öldürmedin sen? üç kişi aldık şuradan. Kasap olalım mı? Kasap olalım mı? Hadi kasap olalım. Ne olur kasap olalım. Hadi kasap olalım. Hadi şuradan sen de öl desen. Kaç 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 kaç, adamın mermisi yenilendi. Hadi seni de öldürürsek şuradan. Benim mermim olabilir, yokmuş. E kardeş. Şurada bir adam var. Kasap olduk. Seri katiliz arkadaşlar. beş kill aldık arda arda. altı kill aldık. Ve bunları bıçakla alıyoruz hepsini. Toplam on iki mermimiz oldu. ona iki gidiyoruz. Efsane bence. Ah. ona üç gidiyoruz arkadaşlar. Ah. Adam iki tane vurduk. <clears throat> on üçüncü Friday videoları gelecek bu arada. Ölsen artık oğlum. Şuradan bir iki kişi aldık. Burada biri doğar mı dedik, doğmadı. on ikiye üç gidiyoruz. Sizce nasıl bir şey? İyidir ya. Sanki şurada biri doğdu. Yok. Hmm. Taradık ya adamı. Adamı taramaya çalıştık bak hele. Kaç kilimiz var? Şu anda dördüncüyüz toplam. Herkesin arasında dördüncüyüz. Oh. Evet, efsane bir video çıkarıyoruz. Lan. Oh shit. on beşe dört gidiyoruz. Sizce nasıl? Paslanmışım ama ya. Taradık ya adamı. <laughs> Monitöre girecektim bu arada.
Nereden vurdu bize? Nereden vurdu bize? üç kişi aldık buradan arkadaşlar. Şuradan bir dört gelir mi? Gelmedi. on sekize altı gidiyoruz. Bak bu da güzel ya. Bu arada kaçıncıyız? İkinciyiz. Şuradan bir mermi daha aldık desen. Monitörün içine gireceğim yemin ederim ya. on dokuza yedi gidiyoruz. Paslanmışım. Kaç şuradan. Neyse adam vurdu. Adamı iki kere öldürdüm. Ben adam adam beni ilk defa öldürmüş. Efsane bir vurduk geldi. Öldüremeyeceğim, öldüremeyeceğim. yirmi bire dokuz gidiyoruz. Bence güzel. İki kişi aldık oradan. Bir kişi daha gelmedi. Bakalım kaçıncıyız? İkinciyiz yine. Şuradan öldürür müyüz? Öldürür müyüz? Öldüremedik. Bıçak geldi sadece elimize. Adamın da mermisi bittiğini düşünüyorum. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Evet, öldürdük onu da oradan. yirmi üçe on. Yani. İyi gidiyoruz ama. O mermiyi alırsak efsane olur. Ölmedi. Yeleğim var. Öldü. Şuradan bir mermi alsak çok güzel olur. O mermiyi alaydık efsane olurdu. Alamadık, al. Adam aldı. O da kötü. O şurada yandan adam geliyor. Kapıdan adam geldi ve öldürdük. Efsane. Tam kafadan vurduk. Şimdi yirmi altıya on bir gidiyoruz. Bakalım kaçıncıyız? Oo, ikinci yine. Bu maçı yine ikinci bitirirsek. Bu arada bu ilk videomuz diye efsane bir like patlaması gelirse bu hesabı çekiliş yapacağım. Size söylüyorum, yüz like'da çekiliş. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Hmm. Yemin ederim monitörün içine gireceğim bir gün ya. on üçe gidiyoruz. Bu arada birini öldüremezsek ikinciliğimizin elimden gidiyor.
İki kişi aldık ama ölmüyor ki ya. Bir bıçak atamadık. Kaçalım buradan. Şuraya gidelim ki. Sağlık kazandık. O da iyi. Sağlığımız da yenilendi. Allah çarpsın şu... Ay. Allah'ım ne olur şunu alayım. Heh, üç mermi geldi. Ölebilirim, ölebilirim, ölebilirim. Öl artık, öl ya. Kasap olduk. Ben niye uğraşıyorum ki mermim varken? Tarayabilirim abi. Deagle gibi tararım. Mermim var sonuçta. otuz bire on dört gidiyoruz. O da iyi be gülüm. Hayır, niye benim kilimi çaldın? Niye benim kilimi çaldın? üç yüz altmış gelir mi, gelmedi. otuz ikiye on beş gidiyoruz. İkinci bitireceğiz net olarak. Üçüncü bitirsek de canım, canımız sağ olsun. Adımız yazsın ki bizim umurumuzda değil. Alsana. Abi kiralamazsam gidiyor. İkincilik, ikincilik zaten gitti. Şuradan bir kill alır mıyım? Alırım abi. O evet, ikinciliğimiz devam ediyor. Abi ya, ikinciliğimiz gitti. Üçüncüyüz. İkinciliğimiz geri geldi. İkinciliğimiz geldi ve ikinci bitirdik bu maçı. Evet, ikinci bitirerek maçımız bitti. Neyse. Herkese çok seviyorum. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.